Bu düzenleme ile 2 milyona yakın emeklinin maaşı 3500 TL'ye yükseltilmiş oldu. AA Finans'ın enflasyon beklenti anketine göre, SSK, Bağkur emeklisi Ocak zammı %22,14, memur ve memur emeklisi için Ocak 2023 zam oranı ise %23,14 olarak hesaplandı. Eylül ayı Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketine göre, SSK, Bağkur emeklisi Ocak zammı %17,83, memur ve memur emeklisi için Ocak 2023 zam oranı ise %18,83 olarak hesaplandı. Resmi gazetede yayımlanan OVP tahminine göre, SSK, Bağkur emeklisi Ocak zammı %15,91, memur ve memur emeklisi için Ocak 2023 zam oranı ise %16,91 olarak hesaplandı. Ocak 2022 döneminde sosyal refah düzenlemesi ile en düşük SSK ve Bağkur emekli maaşı %66 yani 1000 TL artışla 1500'den 2500 TL'ye yükseldi.